Merhaba arkadaşlar, Canlılar Dünyası'ndan Protista alemiyle derslerimize devam ediyoruz. Protista aleminin genel özellikleriyle başlayalım. Bu alemdeki canlıların hepsi ökaryot hücreye sahip, ökaryot canlı yapısına, hücre yapısına sahip. Bu gruptaki canlılar bir hücreli, çok hücreli, mikroskobik, makroskobik, ototrof ya da heterotrof olabilmekte. Hem ototrof hem de heterotrof olan türleri de mevcut. Amip ve paramesyum gibi protistalar bakteriler ve diğer küçük canlıları yiyerek besleniyor. Fakat e, hayvanlardan farklı olarak bunlar nedir arkadaşlar? Bir hücrelidir. Bu grubun bazıları ise bitkiler gibi fotosentez yaparak kendi besini kendi üretebilmekte. Ancak bitkiler gibi kök, gövde ve yaprakları yok arkadaşlar. Öglena da bunun en bilinen bir örneği. Öglena ışık olduğunda fotosentez yapabilmekte. Bu yönüyle ototrof. Işık olmadığında ise hazır olarak besleniyor. Bu yönüyle de heterotrof bir canlıdır. Cıvık mantarlar yine bu grupta. Ölü organizmaları ayrıştırdıklarından mantarlara benzer özellik gösteriyor. Fakat mantar değil. Mantarlarda görülen hücre duvarındaki kitin maddesi bu canlılarda olmadığı için bu canlılar aktif bir şekilde hareket edebilmekte. Hareketsiz ve hareketli olanları da yine protista aleminde mevcut. Hareketli olan türlerin yalancı ayak, kamçı, sil gibi yapıları bulunmakta. Üremeleri eşeysiz veya eşeyli olarak gerçekleşiyor. Sporla çoğalabilen bazı protistler birçok omurgalı ve omurgasız hayvanda parazit olarak yaşamakta ve çeşitli hastalıklara neden olmakta. Örneğin çeçe sineği tarafından bulaştırılan uyku hastalığı denilen bir hastalık var. Tatarcık sineği ile bulaştırılan şark çıbanı diye bir hastalık var ve anofel cinsi bir sivrisinek var. Bu sivrisineğin dişisi tarafından bulaştırılan sıtma hastalığının sebebi de yine sporla çoğalan parazit protist canlılar. Tatlı sularında yaşayanlarda kontraktil koful bulunmakta. Nemli topraklarda, küçük su birikintilerinde, hayvanların vücut sıvılarında ve benzeri çok farklı ortamlarda protista alemindeki canlılar yaşayabilmekte. Bazı protistler tüketici olmalarıyla hayvanlara benzer özellikler gösteriyor. Bu protistlere biz protozoon ya da protozoa olarak da isimlendirebiliyoruz. Tüm protozoonlar tek hücreli canlı organizmalar ya da ölü organik materyaller ile beslenebilmekte. Kamçılıları özel olarak inceleyelim ve diğer tüm protista gruplarını inceleyelim. Kamçıların hareket organeli kamçı olduğu için bu ismi almışlardır. Öglena en bilinen örneklerinden. Fotosentez yapabildiğinden kendi besini kendi üretebilen, aynı zamanda da dışarıdan hazırda alabilen tek protist öglenadır. Tatlı sularda yaşar, kontraktil kofulu vardır ve hücre duvarı yoktur arkadaşlar.
Işığa duyarlı göz pigmentleri vardır. Çekirdek ve zarla çevrili organelleri vardır. Şekilde de görüyorsunuz. Bazılarında pelikula adı verilen dış ortamdan ayıran bir zar tabakası da bulunmakta. Yine gördüğünüz gibi kloroplastı mevcut ve bu sayede de ne yapabiliyor? Fotosentez yapabiliyor. Hem mikroskobik görüntüsünü hem de şematize edilmiş görüntüsünü görmektesiniz. Tripanosoma diğer bir kamçılı türü. E, omurgalıların kanında parazit olarak yaşamakta. Çeçe sineğinin sokmasıyla insana bulaşan uyku hastalığına sebep olan e, kamçılı türü tripanosomadır arkadaşlar. Genellikle kan ile beslenen omurgasızlar tarafından bu e, hastalık ya da e, bu canlı taşınıyor diyebiliriz. Kök ayaklılara geldik. Yalancı ayaklarıyla hem hareket hem de besin alımı gerçekleştiren canlılardır. Besinini dışarıdan hazır alır. Genellikle tatlı sularda yaşar. Bazı türlerinde kalsiyum karbonat veya silisli bir kabuk bulunmaktadır. Amip bilinen örnekleri, örneklerinden kendisine özel olarak adlandırılan sitoplazmasını hareket ettirmesiyle yaptığı hareketi biz ameboid hareket diyoruz. Yalancı ayaklarıyla besinini dışarıdan alabiliyor. Parazit olan türlere hastalık yapmakta. Örneğin amipli dizanteri. Hem mikroskobik görüntüsünü hem de şematize görüntüsünü görüyorsunuz. Kofulları mevcut, çekirdeği mevcut, kontraktil kofulu yine besin kofulu var. Yalancı ayaklarıyla hem hareket hem de besin alımı gerçekleştiriyor. Sillilere geldim. Silleri sayesinde hem besin alımı hem de hareketi gerçekleştiriyorlar. Tatlı sularda yaşayanlarda kontraktil koful bulunuyor. Besinini dışarıdan hazır alan bir canlı bu da. Konjugasyon ile eşeyli bölünme şeklinde ise eşeysiz üreyebiliyor. Çünkü bu canlılarda e, iki tane çekirdek mevcut. Pelikula denilen yapı yine öglenada olduğu gibi mevcut. Fagositoz yapabilmekteler. Paramesyum bilinen örneği terliksi hayvan diğer ismi. İki çekirdekli arkadaşlar. Bir büyük çekirdek bir de küçük çekirdek mevcut. Küçük çekirdek üremeyi, büyük çekirdek ise metabolik faaliyetleri kontrol etmekte. Silleri sayesinde hem hareket edebiliyorlar hem de besin alabiliyorlar. Hücre ağzı ve hücre anüsü şeklinde iki açıklıklı e, yapıları mevcut. Trikosist adı verilen yapı oluşturarak da kendisini olumsuz koşullarda korumaya alabilen bir yapıya sahip protist türü diyelim. Sporlulara geldim. Hareket organelleri bunların bulunmuyor. Sporla üredikleri için bu ismi almışlar. Tüm omurgalı ve omurgasız hayvanlarda parazit olarak yaşamakta. En önemli örneği sıtma hastalığına sebep olan Plasmodium malaria arkadaşlar. Kontraktil kofulu ve besin kofulu bulunmamakta.
Çünkü herhangi bir tatlı suda yaşamıyor. Plazmodium'un eşeyli üremesi sivrisinekte, eşeysiz üremesi ise insanda gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani biz bu duruma metagenez adını veriyoruz. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ederek farklı canlılarda gerçekleşmesi olayını ben metagenez adı veriyorum. Alglere geldim. Algler bir hücreli ya da çok hücreli olabilen fotosentetik protistler. E, fotosentetik dediğimiz gibi yani fotosentez yapabilen canlılar. Selülozdan oluşan hücre duvarı var. Aynısı nerede vardı? Bitkilerde de vardı. Glikozu nişasta formunda depo ediyorlar. Algler yeşil dışında da diğer renk pigmentleri e, üretebiliyorlar ve sahip olabiliyorlar. Bunlar sayesinde farklı renklerde de görülebiliyorlar. Mor, kırmızı, kahverengi, sarı gibi. Alglerin büyük çoğunluğu suda yaşamakta ve güneş enerjisini kullanarak organik besin üretmekte. Aynı zamanda ne yapıyorlar? Fotosentezle oksijen de üretebiliyorlar. Tek hücreli suda yaşayan fitoplanktonlar, yani bitkisel kaynaklı olanlar hem diğer organizmalar için hem de doğal döngü için oldukça önemli canlılar. Kontraktil kofulları yok arkadaşlar. Suyun oksijence zengin olmasını sağlıyorlar. Atmosferdeki oksijenin de yüzde sekseni algler tarafından karşılanıyor. Bir araya gelerekse hücre topluluğu olan koloniyi de oluşturabilmek gibi bir özellikleri var. Cıvık mantarlara geldim. Mantar değildir arkadaşlar. Hücre çeperi taşımaz. Bu yüzden de belirgin bir şekli yok. Tek hücrelidirler. Bir araya gelerek hücre topluluğu olan yine koloniyi algler gibi oluşturabilirler. Hücreleri genellikle çok çekirdekli. Amip gibi ameboid hareket, yani yalancı ayaklarla sitoplazma hareketi yaparak yer değiştirebilirler. Saprofit çürükçül beslenen canlılardır. Bu ne demek? Yani e, besinleri ayrıştırıyorlar, sindirim enzimlerini dışarı salgılıyor. Daha sonra da emeçleri yardımıyla alıyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.